Sıcak bir haberle devam edeceğim. Efendim olmazlar oluyor dedik ya, onlardan biri UEFA Şampiyonlar Ligi'nde İspanyol temsilci Real Sociedad tribünlere anlamlı bir destek gösterisine imza attı. Öyle ki taraftar İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını kan kırmızısına boyadıkları maskelerle ve Filistin bayraklarıyla bakın nasıl protesto etti.
Yasak dinlemediler. Filistin bayraklarıyla tribündeki yerlerini aldılar. Anlamlı gösteri İspanya'dan. İspanya Futbol Ligi La Liga'da mücadele eden Real Sociedad, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Portekiz temsilcisi Benfica'yı sahasında ağırladı. İspanyol taraftarlar İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek için sahadaki yerini aldı. İsrail'in döktüğü kanı temsilen boyalı maskelerle stadyuma girdi. Protestocular yasak olmasına rağmen tribünde kendilerine ayrılan boşluğa geçerek Filistin bayrakları açtı. O anlar sosyal medyada gündem oldu. Daha önce UEFA Şampiyonlar Ligi'nde İskoç temsilcisi Celtic'le İspanya ekibi Atletico Madrid arasında oynanan maçta İsrail'in abluk altındaki Gazze'ye saldırıları nedeniyle taraftarlar Filistin bayrağı açmıştı.